This is iyi kuş. Ay maşallah. Abiler, Pakistan yüksek uçucu. Gökyüzünün efendileri. Yüzüklerin efendisi varsa bunlar da gökyüzünün efendileri. Duruşlar nasıl? Böyle bir duruş yok. Böyle bir duruş yok. Tamam oğlum, tamam. Ay maşallah. Ay maşallah. Parmakların üzerinde yürüyorlar. Abiler maşallah, süper. Süper ötesi. İyi Pakistan isteyen bunları kaçırmasın abiler. Kuşlar dişili erkekli. Bunlar on tane mi yirmi tane var bunlardan. Takımlamak. Böyle dişili erkek. Kimisi takım. Takip edemiyorum ama. Bunları da böyle dişili erkekli olarak aldım içlerinden. Var on beş tane mi yirmi tane var bunlardan abiler. Pakistan yüksek uçucu. Tabanca. Mermiler seksin bu alemde teksin baba.